Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu fare kemirgen istasyonunun içerisine yem yerleştirmek. Öncelikle fare istasyonuna ellemeden önce elimize eldivenimizi takıyoruz. Ayrıca kemirgen istasyonunun üzerinde bulunan, genellikle beraberinde verilir, kemirgen istasyonu açma anahtarı ile şuradaki deliğine sokup çevirerek kemirgen istasyonumuzu açıyoruz. Şu şekilde açtığımız zaman böyle bir hazne var. Bu haznenin içerisine buradan fare girip içeride bu bölgede yem konma haznelerimiz var. Fare yemi yiyip tekrar yuvasına gidiyor. Bu yem kabı farenin rahatlıkla yemi yemesini sağlıyor. Ayrıca biz bunu kontrol ettiğimizde 15 gün 20 gün arayla kontrol ettiğimizde ve yemini değiştirdiğimizde eğer içinde yem yoksa bu bölgede fare var anlamına geliyor. Eğer yem varsa yemi tekrar başka bir yem ile değiştiriyoruz ve koyuyoruz. 15 gün sonra tekrar baktığımızda aynı yem yerinde duruyorsa bu şu anlama geliyor. O bölgede fare artık yok. Yem yenmişse fare var anlamına geliyor. Tekrar yem haznesini doldurup tazeliyoruz. Yemimiz de şu şekilde buradan, bunlar mum blok, bu şekilde yem haznesinin içine oturtturuyoruz. Burada bir çıkıntı var. Bunun içine oturtuyoruz. Bunu da bu şekilde yem haznemize oturttuktan sonra kapağını kapatıp tık sesi gelince istasyonumuz kilitlenmiş oluyor ve bunu bizden başka kimse açamaz. Videomuzu eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın, abone olun. Daha yeni videolarla pest kontrol uzmanı olarak sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. İyi günler arkadaşlar.